Bingöl'ün Genç ilçesi Yolçatı köyünde yaşanan elektrik arızasının tamirine giden iki işçi PKK'lı teröristlerin bombalı saldırısında şehit oldu. İşçiler Emrullah Anşin ve Ömer Faruk Kaya'nın cenazeleri düzenlenen törenin ardından toprağa verildi. Acı olayın ardından Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez sosyal medya hesabından paylaşım yaparak üzüntüsünü dile getirdi. Bunu yapanların hesabını vereceğini belirten Dönmez, milletimize hizmet götürmek, evlerimize, okullarımıza ve hastanelerimize enerji vermek için gece gündüz çalışırken şehit edilen kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Bunu yapan teröristlerin er ya da geç adalet önünde hesabı sorulacaktır ifadelerini kullandı. Öte yandan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından yapılan paylaşımda da teröristlerin yaptığı hain saldırı kınandı. Açıklamada çalışma arkadaşlarımız Emrullah Anşin ve Ömer Faruk Kaya'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz. Vatandaşlarımıza kesintisiz enerji sağlamak için büyük bir özveriyle mesai harcayan arkadaşlarımıza yönelen bu hain saldırıyı kınıyoruz denildi.